Bu Ramazan'ı inşallah bereketli geçireceğiz. Allah'ın izniyle. Şu ders hazırlarken vesile oldu. Ramazan Risalesini de kalbimize, hıfzımıza, hanemize koysak, her meselesini ayrı ayrı bilsek ne kadar güzel olur Allah'ın izniyle. Şimdi Ramazan Risalesi demişken eskiden Risale-i Nurlar elle yazılıyor biliyorsunuz. Ve bir köyden o kadar çok nüsha çıkıyor ki toplamda 600 bin nüsha elle yazılmış. Akıl alır gibi değil değil mi? Yani makine olsa yetişemez ya. 600 bin nüsha toplamda elle yazılmış. Şu dağıtım ağına bakar mısınız? Nur'un dağıtım ağı. 600 bin nüsha. Şimdi o esnada Ramazan Risalesi diye böyle hani küçük olarak da var Ramazan Risalesi. 29. mektupta yeri olan. O Ramazan Risalesini de yazmışlar. Ayrı bir bölüm olarak. Daha sonra onu dağıtmaya başlamışlar. Tabii zamanın, dönemin insanları Üstad Hazretleri'nin bu hareketine karşı. Karşı olunca sürekli göz üstlerinde. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar falan diye. Ramazan Risalesi'nin başında da şöyle bir ibare geçiyor. Ramazan'a dairdir diye. Ele geçiriyorlar bunu. Aa diyorlar işte. Ne yazıyor burada falan? Ramazan'a dairdir. Köyde Ramazan isminde ne kadar adam var karakola topluyor. <laughs> Sabaha kadar. Anlatın bakalım. Sizin Bediüzzaman'la ne işiniz var? Sabaha kadar imtihan olmuşlar. Gerçekten yaşanmış böyle komik olaylar değil mi? Şimdi gülüyoruz ama. Daha sonra şeye gönderiyorlar işte. Hani bilirkişi falan atıyorlar ya. Aa bu Ramazan ayıymış falan diyorlar. Daha sonradan anlıyorlar yani. Bütün köyü topladıktan sonra. Köyde Ramazan isminde ne kadar adam var toplamışlar. Yani bu şaka gibi fıkralara konu olacak mesele. Zamanında yaşanmış. Üstad Hazretleri'nin daha o dönemlerde başına neler neler gelmiş. Çünkü dava adamlarının mukadderatı budur. Kış mevsimi gelirler. Baharda tohumlarını ekerler. Daha sonra gül devrini görmeden göçüp giderler. Bakın şöyle dava adamlarına. Mesela geçen gün Esad bin Zürare Efendimiz'i konuştuk. Ne oldu? Medine'nin kapılarını açılmada altın anahtar hükmüne geçti. Yesrib Medine oldu. Hicret sağlandı. 9 ay sonra hak vaki oldu. Yani gül devrini göremeden gitti değil mi? Demek dava adamlarında böyle mukadderat var. Kış vakti gelirler. En zorlu dönemlerde o insanlar ortaya çıkar. Baharda tohumlarını ekerler. Gül devrini görmeden, yazı görmeden de göçer giderler. Ya. Şimdi bugün bu Ramazan Risalesi'nde ufaktan başlayalım. Orada 9 bölüm var. Onu da part part devam edeceğiz. Ama şu Ramazan kelimesine bir bakalım. Ramazan kelimesi Ramat kelimesiyle aynı kökten geliyor. Ramat güneşin en yakıcı haline diyorlar. Hatta kuyumcular altının içerisindeki saf altını ayırabilmek için yoğun bir ateş yakarlar. Saf altın o şekilde ayrılır. Buna da ramatçılık diyorlar. Bir manası daha var ramadın. Kül manası var. Eskilerin deyimleri de var. Külü bol adam. Ne demek? Ocağı çok yanan, yani misafiri çok gelen manasında. Şimdi bu manaları harman yaparak bakarsak Ramazan o zaman bir insanın ayrıştırılması, kusurlarından ayrıştırılması, günahlarından ayrıştırılması ve ortaya saf bir kulluk halinin gelmesi anlamı taşımaktadır. Şimdi konuya girizgah yaparken yine unutmayalım. Biz amellerin nasıl yapıldığından önce niçin yapıldığını bilmemiz lazım. Yoksa inanın hem taklitte kalır hem de çok samimiyetsiz bir hal alır. Şimdi bir gün kapıyı açsanız kapıdan bir adam boynunuza sarılsa, abim canım yolunu ölürüm. Ya kim bu adam arkadaş, tanımıyorum etmiyorum. Adam seni tanımadığından Adamın amel ve tavırları sana samimiyetsiz gelir. Şimdi biz de Ramazan'ı tanımadan, orucun mana vahiyetini bilmeden, Ramazan'ın Kur'an'la ilişkisini bilmeden direkt böyle paldır küldür ortaya dalarsak ne olur? Taklitte kalır ve belki samimiyetimiz sorgulanabilir. O yüzden biz bu işin hakikatini öğrenmemiz lazım. Hakikatini şu soruyla öğreneceğiz ders boyu. Allah Azze ve Celle yeryüzünü bu kadar nimetlerle doldurmuşken bizi ne için aç bırakmak istesin? Değil mi? Bu soruyu sormamız lazım. Bu soruyu anlamamız için neye bakacağız biliyor musunuz? Orucun neticesine bakacağız. Orucun neticesine bakınca ortaya muazzam şeyler çıkacak ve ne olacak? Allah Azze ve Celle neden bizi aç bırakmış? Muazzam sebepler çıkacak ortada. Şimdi bir gün bu Ramazan'la ilgili bir şey olmuştu da böyle yakından samimi olduğum birisi vardı. O da böyle çok iş yok bu işlerle. En son böyle hani bir kaçma cümlesi vardır ya. Hocam dedi adamın içinde olacak dedi ya. Doğru mu? Yanlış değil mi? Adamın içinde olacak ne demek yani? Haşa Allah birinin içine koymuş, birinin içine koymamış mı? O zaman içine koymadığını sual etmemesi lazım Allah'ın. Birinin içine koymuş, birini koymamışsa. O zaman ne olur? Allah adil olmaz. Birine koymuş imtihan edecek, birine koymuş. Demek ki hepimizin içinde var. Biz her tohumun içindeki şeftali var ama o şeftalinin şeftali olması, meyveci olarak çıkması için o kulluk toprağına ekmemiz lazım ya. Biz kulluk toprağına ekmiyoruz. O yüzden tohumun içinde şeftali yok zannediyoruz. İşte bu ve bunun gibi aldatmalara, vartalara düşmememiz için bizim öncelikle Ramazan'ın mana ve mahiyetini öğrenmemiz lazım. Allah bizi niçin aç bırakıyor? Buyurun okuyarak başlayalım.
Bismihi Subhanehu. 29. mektup. İkinci Risale olan ikinci kısım. Ramazan-ı Şerif'e dairdir. Birinci nükte. Ramazan-ı Şerif'teki savm,
Savm ne demek? Oruç.
İslamiyet'in erkan-ı hamsesinin birincilerindendir.
Şimdi Erkan Hamse ne oluyor? İslam'ın 5 şartı, esası oluyor değil mi?
Hem şeair-i İslamiye'nin azamlarındandır.
Şimdi şeair kelimesine bir yoğunlaşalım. Alamet demek, işaret demek. Şeair mensup olunan yeri gösterir. Mesela bir subayın işareti nasıl rütbesini gösterirse belli başlı semboller de orada İslam'ın varlığını gösterir bizzat. Mesela oruç tutan bir adama dinini sorar mısınız? Neden sormazsınız? Çünkü oruç şeair-i İslamiyedir. Mesela besmele çeken bir insana dinini sorar mısınız? Sormazsınız. Ezan okuyan veyahut ezanın çağrısına doğru namaz için giden bir insana dinini sorar mısınız? Sormazsınız. Demek bunların hepsi neymiş? İslam'ın şiarları, şeairleri. Her birisi bir nişane. Şimdi bu cihetle Üstad Hazretleri bir yerde diyor ki bu şeair-i İslamiye şahsi feraizden önde gelir diyor. Çok ince. Yani bunların olması kolon hükmünde olduğundan birinin şahsi farzından bile ön sırada geliyor. Niye biliyor musun? Şimdi oruç şeair-i İslamiyedir. İslam'ın İslam olduğunun bir nişanıdır. O nişan şahsa değil, Bütün topluma yani umuma bakar. Bu cihetle İslam'ın şartları içerisinde oruç çok ciddi bir önemi vardır. Gemide bir delik açılsa, siz de kamerada güneşleniyorsunuz, yemek yiyorsunuz. Hangisi daha önemli gelirse? Geminin deliği. Çünkü gemiyi komple batırır. İşte şeair-i İslamiye böyle kolon hükmündedir. Oruç bunlardan biri. Ya şimdi böyle gerçekten bizde değeri, kıymeti biraz düşmüş. Yapıyoruz. Çok da insan yapıyor ama mahiyetini de bilmemiz lazım. Yani böyle bazen yapıyoruz ama olsa olur olmasa olur. Hayır öyle değil. İslam'ın bir şiarı ya. O kadar ehemmiyetli bir şey. O zaman şu soruyu baştan soralım. Bir diyarın İslam diyarı olduğu nereden belli? Oruçtan belli. Yani bir beldede oruç tutuluyorsa anlarsın ki orası aslında bir İslam yurdu, değil mi? Şimdi bir şeyin neyle ayakta durduğunu nasıl anlarsınız? Çekersin devrilirse onunla ayakta duruyor demektir. Doğru mu? İnanın orucun yeri böyle. Neden? Bir yerden oruç çekilirse orada insanlar artık o insani özelliği göstermekte çok eksik kalırlar. Mesela ne olur biliyor musunuz? Bir yerde oruç çekilirse artık o bölgede zengin fakire tahakküm göstermeye başlar. Aralarındaki köprüler yıkılır. Ne demek bu? Kim güçlüyse o kazanır. Aralarında bir münasebet kalmaz. Bakın beyler, bir yerde kim güçlüyse o kazanıyorsa bu insanlık kanunu değil, orman kanunudur. Bunu inşa eden orucu çektiğin anda kimde güç varsa o kazanacaksa artık demek ki orası insanlık değerlerini yitirmeye başlar. Orucun ne kadar temel bir vazife gördüğünü görüyor musunuz? Hem de şahısta değil, nerede? Toplumda örüyor bunu. Oruç güçlüyü de Ramazan'da aç bırakır ki içinde filiz veren firavunlar, Nemrutlar ve emsal ne varsa hepsinin kafası ezilsin. Bu cihette şu an orucun herhalde merkezi önemi anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Çünkü biz bu zamana kadar oruca hep şahsımız adına baktık ve tek derdimiz açlık oldu. Hayır. Hem topluma bakan yanı çok önemli hem de bir de Allah Azze ve Celle nazarından bakacağız oruca. O nasıl bir önem veriyor oruca? Şimdi biz hep kendi penceremizden bakıyoruz açlık. Bir de Yaradan'ın nazarından baktığımızda bakalım ne çıkacak ortaya. Evet, devam edelim.
İşte Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri
Çok hikmetleri dedi ne biliyor musunuz? Üstad Hazretleri bir yerde 70'ten fazla diyor, bir yerde de 500 farklı hikmet diyor. Allah Allah. Hikmetlere bak yani. Şimdi biz sadece aç kalma olarak bakarsak, diyetisyene gitsek aç kalmanın kaç hikmeti var? Bir tane. Aç kalırsın, sağlıklı olursun, zayıflarsın. Bir tane hikmeti var yani, vücuda bakan bir hikmet. Oruç öyle değil. Bir yerde 70'ten ziyade diyor, bir yerde 500 farklı hikmet diyor.
hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, hem insanın hayatı içtimaiyesine, hem hayatı şahsiyesine, hem nefsin terbiyesine, hem niam-ı ilahiyenin şükrüne bakar hikmetleri var.
Yani ne biliyor musunuz olay? Oruçta insanlığın formülü saklı. Hem de şahsi olarak bir insanlıktan bahsediyoruz. Hayır.
Toplumu da insan etmenin formülü orucun içinde saklı. Şimdi bakın orucun bir hikmetini konuşalım. Zengin birisi durumu olmayan fakir birisinin aç olduğunu biliyor. Ama açlığın ne demek olduğunu bilmiyor. Bunu yaşamamış ki. Çaresizlik görmemiş ki. Şimdi oluyor değil mi bazen? Çocukluktan beri her istediği verilen, hayal kurması müsaade edilmeyen ve bu cihette şımarık yetiştirilmiş insanlar pedagojik manada en problemli insanlar oluyor. Neden? Çünkü her canı sıkıldığında istediği şeyi değiştiren, her canı sıkıldığında gömlek ayakkabı değiştiren bir adama değişmeyen bir dini vermeye çalışıyorsun. Çok zor. O yüzden bu insanın nefsinin tahakkümünden kurtulması lazım. O kişi fakirin açlığını biliyor ama açlığın ne demek olduğunu bilmiyor. Kraliçem, insanlık aç aç, ekmek bulamıyorlar denildiğinde şu cevabı veriyor. Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesin cevabını veriyor. Niye bu cevabı veriyor biliyor musunuz? Çünkü kendi gerçekten bunu yapmış. O fil dişi kulesinde ekmek bulamadığında pasta yemiş. Ve dışarıdaki insanların halini bilmez olmuş. Gitmiş oradan. Onların halini yaşamamış ve onların aç kaldığında ekmek bulamayan bir insanın hiçbir şey bulamayacağı muhakemesini yapamıyor. Zannediyor ki onlar da kendisi gibi saraydan ekmek bulamadığında pasta bulur bir halde yaşıyorlar zannediyor. Şimdi ne eksik burada görüyor musunuz? Güya fakirleri biliyor ama fakirlerin halini, o açlığın halini deruni bir şekilde bilmiyor. Şimdi oruç ne yapıyor biliyor musunuz? Bu noktada bize köprü kırıyor. Nefsin elinden, zindanından bizi kurtarıyor. Şunu bile paylaşmayı öğreniyor. Çünkü öteki türlü her yıl nefsine bu olmazsa olmaz benim yaşamım için dersen bunu artık hiç kimseyle bölüşemezsin. Ama nefsini o zincirlerden kurtardığın anda, onun kafasını ezdiğin anda ne olacak? Ya ben bunsuz da yapabiliyormuşum. O zaman artık bunun yarısı verilebilir bir halde mülahazası sende oturacak. Evet, devam edelim mi?
Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki,
Şimdi tekrar söyleyeyim, biz oruca hep kendi penceremizden baktık. Bir de Rabbimiz nasıl nazar ediyor? Bu pencereden bakmamız lazım. Şimdi mesela bir fabrikada ben çalışsam bir işçinin nazarı var. Nedir? Benim aylık maaşım yatar mı? Bir de fabrika sahibinin nazarı var. Mamuller güzel çıkmış mı? Şirketimin markası, ismi, büyümesi, büyüme hacmi, ilahir. Bunlar acaba olması gereken rutini koruyor mu değil mi? Şimdi biz hep kendi açımızdan baktık. Bir de Rabbimizin açısından bakmayı öğrenelim. Buyurun.
Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofra-i nimet suresinde halk ettiği ve bütün envai nimeti o sofrada min haythu la yahtesib, umulmadık yerlerden bir tarzda o sofraya dizdiği cihetle kemali rububiyetini ve rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor.
Şimdi bakın Allah Azze ve Celle neyi ifade ediyormuş? Kendisini tanıtıyor burada. Şimdi insanda bir özellik var. Nedir biliyor musunuz özellik? İnsan kulağıyla duyduğuna gözüyle delil arar. Şimdi burada bir arkadaş dese ki ben Hollanda'dan geldim çok da zenginim dese, kulak duydu mu bunu? Duydu. Ne delil arar? Gözümüze hemen delil arar. Dur şunun bir arabasına bakayım. Dur şunun bir kotuna bakayım değil mi?
Dur şunun saçlarına bakayım, altın tozu dökmüş mü falan. Şimdi insanda böyle bir özellik var. Mesela birisi dese ki ben çok cömertim. Kulak duydun bunu. İnsan kulağıyla duyduğuna gözüyle delil arar. Kulak duydu, göz delil arıyor. Dur bakalım bunun cömertliği nasıl olacak? Sürekli dilinde söylese para eder mi? Etmez. Neyi ararız biz? Gözümüzle delil ararız. O adam daimi bir şekilde Allah için infak ediyorsa dersin ki ha bak bu adam cömert. Allah Azze ve Celle aslında bunu yapıyor. Kainatı umulmadık yerlerden nimetleriyle bezemiş. Neyi göstermeye çalışıyor bize? Cömertliğini. Peki herkes görebiliyor mu rahat bir şekilde? Göremiyor. Bakın niye göremiyor biliyor musunuz? Görememesinin sebebi, bu cümleyi yazalım. Bir şey devam etse tesirini kaybeder. Allah Allah. Çok ince bir yere gidiyor konu. Şimdi dedik ki Allah Azze ve Celle kendini tanıtıyor. Ben Rahmanım Rahim'im diyor. Ama biz diyoruz ki göremiyoruz. Niye göremiyoruz? Çünkü bir şey devam etse tesirini kaybeder. Niye göremiyormuşuz biliyor musunuz? Şiddeti zuhurundan. Hep veriyor Allah Azze ve Celle. Şimdi şurada bir su olsun. Şurada da işte dünyanın en meşhur içeceği olsun. Burada o kahve var. Tamam mı? Bu kahveden benim ofisimde ne kadar var? Çok var. Sen de geçerken dedin ya adam boğazı kurumuştur verdin. Ben belki sana teşekkür bile etmem. Niye biliyor musun? Çok var. Çok olmasından dolayı nimet kıymetini kaybetmiş. Bir şey devam etse lezzetini kaybeder. Sürekli elimin altında mı? Altında. Belki getirsen teşekkür etmem. Bir gün çöllere düşmüşüm. Dilim damağımda. Ölmeme ramak kalmış. Sen de bana bir yudum şu suyu getirdin ya. Ne olurum biliyor musun? Sana can borcum olur. Can borcum olur bak bir yudum su için. Bilmem nerelerden gelen kahve umurumda olmadı. Niye? Ofis dolu çünkü. Ama çöldeyken, yokluktayken bir yudum su can borcuna sebep oldu. Baktığında ikisi de aynı şey yani. Aynı su. Farkı yok yani ikisinden. Neden bu sonradan kıymete bindi? Ahvalden, durumdan, şartlardan, konjektürden dolayı. Doğru mu? Şimdi Allah nimetlerini çok veriyor bize. Biz de şiddeti zuhurundan göremiyoruz onu. Hani güneşe baktığında niye bakamıyorsun, göremiyorsun? Güneşin şiddeti zuhurundan göremiyorsun ya, Allah Azze ve Celle de nimetleri yardırıyor. Hem de nereden? Olmadık yerden. Ya kuru çubuktan üzüm mü çıkar ya? Çıkar mı? Kuru çubuk ya. Yani normalde üzümdeki lezzetin ona bulaşması lazım. Ama dalı ısırıyorsun. Risale'de çok geçiyor. O üzümün, o muazzam şerbeti, o kuru çubuğundan beklenmez o lezzeti değil mi? O yüzden herkes denemiştir yani bu eserleri okuyan. Ya deniyorsun, ısırıyorsun böyle bir kampta. Tam da tefekkür yapacaksın falan. Allah Allah hiç tadı yok diyorsun. Ya ummadık yerden veriyor. Ama şiddeti zuhurundan dolayı biz onun kıymetini, lezzetini yitiriyoruz. Allah Azze ve Celle de Ramazan'la mideye bir kapı vuruyor. Ne oluyor o kapıyı kilidi vurunca? Birden yokluğu ile varlığının lezzetini anlıyoruz. Ya ameliyat olanlar bilir. Şöyle herhalde bir diz ameliyatı, bel ameliyatı olduğunuzda 2-3 hafta yatakta kalıyorsunuz, kalkamıyorsunuz. Yürümeye başladığınızda dışarıdakiler böyle belki deli diyebiliyor size ama manasızca şey diyorsunuz. Ya adım atmak da ne kadar keyifli elhamdülillah. Ve eski halinizin %10'u anca atıyorsunuz. Ama öyle oluyor. Neden? Çünkü yokluk daha sonradan gelen nimetin varlığının lezzetini ziyadeleştiriyor. Şimdi çok sevdiğiniz bir yemeği düşünün. Tantuni bile olsa. Her gün yesen yiyemezsin değil mi? Her gün yenme ekmeğe suya has. Başka yok. Her gün yesen O lezzeti kaçar. Ama bir kesseler senden, şöyle bir 10 kiloda dal gibi kalsan, rüyanda tantuniyle sarılıp yattığını görürsün. İnsan öyle bir hasret, öyle bir özlem çeker. Demek ki Allah Azze ve Celle'nin oruçtan maksadı nimetin varlığını hissettirmek. Peki sen o nimetin varlığını hissettiğinde gün boyu koşturmuşum, etmişim, boğazım kurumuş. Ondan sonra bu kahveyi getirirsen ne olurum? Ya çok sağ ol, Allah razı olsun kardeşim derim. Peki nimet elinden çekildi oruç ile. Daha sonra da Allah Azze ve Celle varlığını hissettirdi. Sende ne çalışır? Şükür fabrikası çalışmaya başlar. Demek ki şükür neticesine açlık hizmet ediyor. Bakın oruç ahiret aleminin anahtarı oldu. Niye? Şükür olmadan ahiret mi olur? Arabanın motorunu faaliyete sokan nedir? Benzindir, mazottur. Peki şükür makinasını faaliyete sokmak için bir ham madde lazımdı. Nimet. Doğru mu? Peki o nimetin biz varlığını unuttuk. Neyle hatırladık? Oruç ile. Bakın açlık nelere nelere hizmet ettirmiş bize. Şimdi bir insan birine teşekkür ettirmek isterse ona ikramda bulunur. Şu suyu uzattığım anda Allah razı olsun dersin. Allah Azze ve Celle de işte o ikramlarda bulunuyor ama burada bir problem var. Üstad Hazretleri bir yerde diyor ki kişi teşekkür edeceği merciyi bilmezse şükür şirke döner diyor. Şükürden şirk döner mi? Döner işte. Allah vermiş, sana şükredecek. Olur mu? Şimdi bizim tavuğu ben beslesem, gidip gayrın tarlasına yumurta verse ne yaparız o tavuğu? Keseriz, tuzda tavuk yaparız değil mi? E şimdi Allah Azze ve Celle bize nimet verse, biz de sürekli birbirimize teşekkür etsek nasıl olacak? Şükretsek? Olmaz değil mi? İcap etmiyor. Şimdi işte oruçla kesildiği anda anlıyorsun ki meydanda var, ellerde var ama yiyemiyorum. Demek ki asıl veren böyle emretmiş deyip kimin verdiğini de anlıyorsun. Şimdi olay ne biliyor musunuz? Bak bu mana çok önemli. Bir gün birinin evine misafire gitsek, ev sahibi otur demeden sofraya oturulur mu? Oturulmaz. Ramazan'da ne oluyor biliyor musunuz? Ev sahibi otur dese de oturamıyorsun. Diyorsun ki demek ki sofranın sahibi başka. Artık ev sahibinin emri de geçmiyor. Kim bekliyorsun? Bu sofranın esas sahibi kimse onun emrini bekliyorsun. Bak önünde o kadar imkanlar varken. Daha sonra anlıyorsun ki ya Rab, demek rızıklar senin, ikramlar senin, sofra da senin. İnsan neyi anlıyor böyle? Nasıl manada bir kul olduğunu anlıyor. Ve o sofrada diyor ki insan, ya Rab ben bu sofrada senin için değil haramlardan, helallerden bile elimi çekiyorum diyor değil mi? Şimdi helallerden elini çekebilen bir insan Ramazan'dan sonra haramları çok rahat bırakır değil mi? Bakın nasıl bir antrenman. Biz burada neyi anlıyoruz biliyor musunuz? Allah Azze ve Celle'nin rububiyetini anlıyoruz. Niye biliyor musunuz? Ekmek helal mi? Helal. Sofrada duruyor mu? Duruyor. Yiyebiliyor musun? Yiyemiyorsun. Demek ki şunu anlıyorsun. Bir şey zatı itibariyle helal haram değil. Allah'ın helal haram demesiyle helal haram.
Demek ki hüküm sahibi, rububiyetin esas sahibi kim? Hükümleri de koyan o. Zaten sonradan yaratılmış bir şeyin sıfatı ezelden olamaz. Ne demek bu? Hüküm koyucu ne diyorsa bunun vasfı odur. Ve Ramazan sofrasında buna haram diyor. Allah'ın hüküm ve kurallara tabi olmadığını, hüküm ve kuralların Allah'a tabi olduğunu, yani rububiyetini anlıyoruz. Şimdi biz bu derste anlattıklarımızı anlamak için, yani o nefsin şehvani ve hayvani duygularından kurtulmak için çok mücadele ediyoruz. Allah Azze ve Celle de o mücadelemize yardımcı olmak için Ramazan'da bir yasak koyuyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Hayvani duyguları besleyen esas merkez olan midenin musluklarını kapatıyor. Sonra bir bakıyorsun diğer cihazların mideyle meşgul olmuyor. Normalde ne oluyor? Aklın neyi düşünüyor? Akşamki priz olayı. Gözün ne yapıyor? Yemeklerin fotoğrafını çekmiş. Dilin ne yapıyor? Bir kalite kontrol yapayım diyor. Burnun ne yapıyor? Bir teftiş edeyim yemeden önce. Öyle olmuyor mu? Teftiş memuru gibi değil mi? Yani senin sair cihazatın da midenle meşgul. Bu konu kalple meşgul olması gerekmiyor muydu ya bunları? O kadar ders yaptık. Öyle değil, öyle değil. Hepsi mideye yardımcı oluyor. El ayak ona yardımcı oluyor değil mi? Adam çiğ köfte yoğururken eli ayağı böyle hepsi birden ona yardımcı oluyor. Allah Azze ve Celle musluğu bir kesiyor. Bunlar diyor ki aa, biz şimdi ne yapacağız? İş gitti diyor. İş gidince ne oluyor biliyor musunuz? Esas ne için yaratıldılarsa onu anlıyorlar. Göz bir bakıyor ki ben kainattaki masnuatı okuyup saniyemi bulmak için varım. Burun bir bakıyor ki şunu kullanıp şükretmek için varım. Akıl bir bakıyor ki ben Kur'an'a muhatap olmak için varım. El ayak bir bakıyor ki artan ve hakikati ihya olan o namazlar için varım. Bir mide musluğunun kısılmasıyla neler oluyor neler. Bu manaları bilmeyen insanlara bakın. Ağzından duyacağınız olay şudur. Ya Ramazan'da bana bulaşma, çok sinirli oluyorum. Neden? Bu hakikatler bilinmediği için. Yani o mide musluğu kısılınca asıl insanın alması gereken lezzetleri alıyoruz. Kur'an'dan, namazdan, hakikatten. Devam edelim mi?
İnsanlar gaflet perdesi altında ve esbab dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor, bazen unutuyor.
Şimdi biz daldan elmayı alıyoruz ama Allah'ın kudret elinden aldığımızın farkında olmuyoruz. Öyle olunca ne oluyor? Allah'ın zatına minnet eder misin öyle? Etmiyoruz, onu unutuyoruz. Yani o gaflet oluyor bizde. İşte oruç olunca bu sebeplerin perdeleri de yırtılacak biiznillah. Bak burası çok enteresan ya.
Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer.
Gökhan, ne hükmüne geçiyoruz? Muntazam bir ordu. Yani hepimiz birlik mi oluyoruz? Demek Ramazan'da Allah Azze ve Celle bizi birlikte görmekten çok memnun oluyor. Bakın şimdi. Böyle resmi geçit gibi huzuruna çıkıyoruz. Şimdi hamur nasıl birbirine dokuna dokuna yoğrulur? Allah Azze ve Celle mümin kullarını öyle istiyor. Hep iç içe. O yüzden İslam'ın çok özel durumlarına bakın, hep böyle toplum hayatını endeks almış. Az önceki oruç bile değil mi? Neyi bahsediyor bize? Toplum hayatını, sosyal yaşantıyı, birlikte yaşantıyı. Demek ki biz bu manaları nasıl anlayacağız? O hamur gibi iç içe geçe geçe anlayacağız. Neden böyle? Ben tek başıma köydeki ağa ile görüşmek istesem ne olur?
Ağa der ki bu kim ya? Adını bile bilmiyorum. Ama böyle bizim köydeki bütün mahalle ayaklansak ağa der ki aa bunlar ne istiyor bir sor bakalım der. Peki bütün köy ayaklansak ağa ne olur? Bir gideyim de bakayım bunlar ne istiyormuş der. Ağa gelir oraya değil mi? Şimdi Allah Azze ve Celle bizim cem olmamıza, birlik olmamıza böyle önem veriyor. Üstad Hazretleri de bunu şöyle açıklıyor. Dua külliyet kesbedince kabule karin olur diyor. Yani biz ne kadar birlik olursak o kadar o semanın kapılarında zorlarız. Çöllerde bazı ağaçlar var. Ağacın kapladığı hacim 1-2 kilometreyi buluyor ama bir yaprağı yok. Neden? Çünkü rahmeti çekemiyor kendisine, bulutları çekemiyor çölde olduğu için. Ama bak bizim Osman bilir. Osman Karadeniz'de çay ağaçları ne kadar? Şöyle şöyle değil mi? Bizim boyumuzdan herhalde biraz ufak. Ne kadar yağmur yağıyor oraya? Her gün. Neden? Küçük, güçsüz de olsalar birlik olmaları rahmeti kendisine çekiyor. Şimdi biz Ramazan'da ne oluyor? Allah Azze ve Celle bizi tam bu halde görmek istiyor. Bir ordu gibi aynı anda emre uyuyor muyuz? İçmeyi kes. Kestik ya Rab. Yemeği ye, yedik ya Rab. O itaat ne oluyor biliyor musunuz? Dua kapılarını da açıyor. Rahmet kapılarını da açıyor. Allah Allah. Şimdi ben pazardan 5-6 tane domates alsam seçerek alırım. Ama 5-6 ton alsam arada çürükleri de alırım. Şimdi bakın biz bu rahmet kapılarını tek tek zorlarsak çok seçiliriz. Ama toplu halde zorlarsak ya rahmet der ki ya bu çürükler de girsin ya. Bunlar kalabalık geliyorlar der. Şimdi bakın Ramazan'da böyle bir mana var. O yüzden birlikte bu manayı yakalamak zorundayız. Demek Ramazan'da birlikte dua edeceğiz ve diyeceğiz ya Rab yarım yamalağım belki çürüğüm ama şu topluluğun yüzü su hürmetine beni de almaz mısın kapıdan? İşte Ramazan tam onun ayı. Evet devam edelim.
Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyetkârane göstermeleri o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli ve azametli ve intizamlı bir ubudiyetle mukabele ediyorlar.
İlginç bir olay daha var. Bu Ramazan'ın ruhuyla ilgili ya. Umut karşımda aç kalsa ben burada bir kebap yiyebilir miyim? Yiyemem değil mi? İmkanı yok. Peki Umut da elinde yemek olsa rahat rahat yer miyim? Yerim değil mi? Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Aslında Umut'a yapılan ikram bana yapılan bir ikram oluyor. Çünkü Umut kendi önündekini yiyebildikçe ben buradakinden de lezzet alıyorum. Şimdi bakın oruçta böyle bir mana da var. Sofraya toplu oturuyor muyuz? Oturuyoruz. Karşıdaki yedikçe senin iştahın iştah açıyor değil mi? Yani o insanla aynı sofrayı paylaşıp onun yemesi aslında bir cihette ne oluyor? Senin yemen oluyor. Şimdi şey de var tabii bu manada. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki komşusu açken tok yatan bizden değil diyor. Resulullah'tan olmayan kimdendir? Ya belli değil mi kimdendir? İşte o sofralar paylaşılınca bu manalarda yaşanmış oluyor. Devam edelim.
Acaba böyle ulvi ubudiyete ve şeref-i keramete iştirak etmeyen insanlar insan ismine layık mıdırlar?
Neden böyle dediğini anladınız mı? Oruç çünkü insanı insan ediyor hakikaten. Şimdi kul değişen şartlarda değişmeyen bir tavır sergilemelidir. Bunu nasıl yapacaktır? Aldığında da gittiğinde de şükretmeyi bir şekilde öğrenecektir. Bu şükürden kastım şu değil, tembel tevekkülü değil. Yerimizde oturalım, başımıza vursunlar, ne olursa olsun şükredelim. Hayır hayır, bu değil, bu değil. Mücadele edersin, gayret edersin, neticeyi Rabbinden bilir, şükredersin. Bizim şükrümüz budur. Yoksa toplumda maalesef bu kelimelerde suistimal ediliyor ya. İnsanın aklına geliyor. Fakirlik imtihanı mı zor, zenginlik imtihanı mı? Hangisi daha zor açıkçası bilemiyoruz. Ama böyle birkaç tane makale okudum bununla. Bir oranlama yapmışlar. Şimdi olmayanın elinde olmadığı için kendi çapında mücahit olabiliyor ama olanın elinde imkan çok olduğu için farklı yerlere kullanabiliyor. Bu manadan baktığında herhalde durumu iyi olanın biraz imtihanı daha zor olabiliyor. Çünkü o kişi imkan varken hayra sevk etmekle mükellef, Allah'ın yarattığı imkanı hayra sevk etmediğinde de mesul olacak o kişi. O yüzden Hazreti Ömer hatırlar mısınız? Un çuvalını sırtına koyuyor. Aç kalan her evin hesabını benden soracak diyor Allah. Böyle gitmeye çalışıyor. Şimdi işte Ramazan'da bu işler arada köprü kurulduğundan, durumu olan olmayan bunlar arasında bir mana geçişi olduğundan bu haller de karşılıklı anlaşılabiliyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife, yani Numan bin Sabit Efendimizin hayatında bir olay var. Hani yanına gidiyorlar da kulağına fısıltıyorlar böyle böyle gemilerin batmış deyince ticaret yapıyor kendisi. Pamuklu ipekli kumaşlardan. Kalbine şöyle dokunup elhamdülillah diyor. Batan gemiler senin değilmiş ya imam denilince gene kalbine dokunup elhamdülillah diyor. Şimdi biz bu işin hikayesini biliyoruz da hakikatini bilmiyoruz. Nasıl oluyor bu iş? Nasıl oluyor? Sen de böyle koskocaman holdingler olsa bir de köyden bir bakkal miras kalmış. Holdingler dünyayı yönetiyor. Köydeki bakkal da işte şöyle bir bakkal. Amcaoğlun endişeli bir şekilde yanına geliyor. Diyor ki ya Necdet kusura bakma kusura bakma. Diyorsun ki ne oldu? Sana diyor ki bu ay bakkalımız 50 TL zarar etti. Köydeki bakkal umrunda olur mu? Hiç. Kalbin titrer mi? Kalbin titremez değil mi? Şimdi İmam-ı Azam Ebu Hanife'de ahiret o holding gibi, dünyada köy bakkalı gibi. Ama bir insanın tek sermayesi köy bakkalı ise yansın o haline. Ramazan bunları öğretiyor işte. Elimde tutamadığım bir dünya diyor. Ancak dededen miras kalan köydeki bakkal gibi olur diyor. Bu manayı yakalayamazsak da Risale-i Nur'da geçen, Barla Lahikası'nda geçen bir cümle var. O cümleyi okumak isterim. Allah bizi bu cümleden etmesin inşallah. Mübarek Ramazan bir an evvel bu isyankarların, kadir naşinasların ellerinden yakayı kurtarmaya çalışır vaziyette süratle elimizden gitmektedir diyor. İnşallah biz o kadir naşinaslardan hiçbir zaman olmayız. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma selam.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.